<clears throat> Arkadaşlar merhaba. Şimdi Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla yolumuza devam edeceğiz ve bu bizim son videomuz. Artık İnkılap tarihinin LGS'de çıkacak kısmına son kez bakıyoruz ve bu da son kısım. <clears throat> Kurtuluş Savaşı'ndan çıktıktan sonra, yani Büyük Taarruz'u da gerçekleştirdikten sonra askeri safha sona ermişti hatırlıyorsanız. Mudanya Ateşkes Anlaşması ile birlikte biz de artık yeni bir döneme geçiyoruz. Peki neden ateşkes istendi? İngiltere neden ateşkesi kabul etti? Bizim ateşkesi normalde Yunanistan'la savaştığımız için Yunanistan'la yapmamız gerekirken neden İngiltere ön plana çıktı? Bunları biraz inceleyelim. Yunanistan Batı cephesinde 5 savaştan 4'ünde mağlubiyetle ayrıldı arkadaşlar. İngiltere gözdağı almış, siyasi olarak yalnız kalmış, Fransa ve İtalya savaştan çekilmiş. Doğal olarak İngiltere, İngiliz halkı ve sömürgeleri savaş istememekte artık. Yani İngiltere artık Türklere karşı yeni bir savaşı göze alamıyor. Hem İngiliz halkı hem de sömürgeleri savaşı istemiyor. Ve doğal olarak arkadaşlar her ihtimale karşı Mustafa Kemal'in burada stratejik bir hamlesi var. Diplomatik bir atakla Boğazlar üzerinde savaş çıkma ihtimaline karşın Sovyet Rusya'yı da yanına alacağını beyan ediyor. Bu durum karşısında İngiltere çaresiz kalıyor ve Yunanistan'ın ateşkes yapmasını istiyor. Görüşmelere İngiltere, Fransa, İtalya ve Türkiye Büyük Millet Meclisi katıldı. Evet, yanlış duymadınız. Yunanistan yok aralarında. Oysa ki biz Batı cephesindeki bütün savaşları Yunanistan'la yapmıştık. Fakat Yunanistan yok. Yunanistan İngiltere'nin aldığı bütün kararları kabul ediyor. Bu durum Yunanistan'ın kendi iradesiyle hareket etmediğini, İngiltere'nin güdümünde olduğunu gösteren bir durumdur arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Ateşkesin maddelerine gelecek olursak, Türk ve Yunan askerleri arasında savaş sona erecek. Tamam, güzel bir durum bu. Yunanistan Doğu Trakya'yı, neresi Doğu Trakya? Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ şehirlerimizin olduğu bölge. Doğu Trakya'yı boşaltacak ve bize bırakacak. Savaşsız olarak Doğu Trakya'yı alıyoruz. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nda. Türkiye Büyük Millet Meclisi Barış Anlaşması imzalanıncaya kadar bölgede kalacağını ilan ediyor. Yani ordusunu buradan geri çekmiyor.
İstanbul ve Boğazlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılacak. Ancak İtilaf Devletleri kuvvetleri kesin barış yapılıncaya kadar burada kalabilecekler. Şimdi dikkat edin. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkentiydi ve Boğazlar da Osmanlı'nın yönetimindeydi. Yine aynı zamanda İtilaf Devletleri'nin de bir şekilde burada kalacak olması bize iki farklı sonucu gösteriyor. İstanbul'un ve Boğazların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılması Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğinin göstergesidir. Osmanlı Devleti'nin hiçbir hakkı, hukuku bu bölgeler üzerinde olmayacaktır. Aynı zamanda İtilaf devletlerinin özellikle Boğazlar üzerinde hak talep etmeye çalışması, çalışacak olması burada gözler önüne seriliyor. Bir şekilde kesin barış yapılıncaya kadar çekilmemeyi bize teklif ediyorlar. Devam edelim. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın önemi ve sonuçlarına bakalım. Artık silahlı mücadele dönemi sona erdi. Diplomatik mücadele dönemi başladı. Yani Soğuk Savaş dönemi başladı. Doğu Trakya savaşsız bir şekilde kurtarıldı. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ ve hatta İstanbul'un bir kısmı savaş yapılmadan kurtarıldı. Artık Yunanistan'la kesin olarak mücadele dönemimiz sona erdi. Erdi kaydı. İtilaf devletleri, özellikle İngiltere ve İtalya bu anlaşmayı imzalamakla yeni Türk Devleti'nin siyasi varlığını kesin olarak tanımış oldular. Neden özellikle İngiltere ve İtalya? Niye, neden Fransa yok aralarında? Çünkü Fransa zaten Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra imzalanan Ankara Anlaşması'nda TBMM'yi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne siyasi varlığını kesin olarak tanımıştı. Bu dönemi anlatan eserler, sanat eserleri ve edebiyat eserleri var arkadaşlar. Lozan'a geçmeden önce bunlara bir değinmek istedim. Romanlarımıza baktığımızda Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı ve Ateşten Gömlek eserleri, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı eseri, Tarık Buğra'nın Küçük Ağa adlı eseri, Kemal Tahir'in Esir Şehrin İnsanları ve Yorgun Savaşçı adlı eserleri, Samim Kocagöz'ün Kalpaklılar ve Dolu Dizgin adlı eseri ve Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler adlı eseri bu dönemi anlatmaktadır.
Gazetecilere baktığımızda Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya, Şevket Süreyya Aydemir'in de Tek Adam adlı eserleri yine bu dönemi bize yansıtmaktadır arkadaşlar. Şiirlere baktığımızda Fazıl Hüsnü Dağlarca Üç Şehitler Destanı, Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı, Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda adlı eserleri yine bu dönemi bize yansıtmaktadır. Resim ve heykellere baktığımızda Halil Dikmen'in İstiklal Harbi'nde Kadınlar adlı eseriyle İbrahim Çallı'nın Kurtuluş Savaşı'nda Zeybekler adlı eserleri de bu döneme damgasını vurmuştur arkadaşlar. Ruhi Arel, Ali Çelebi, Necat Çelik gibi isimler de yine heykellerle, resimlerle bize o dönemi anlatmaya çalışmışlardır. Şimdi gelelim Lozan Barış Anlaşması'na. Lozan Barış Anlaşması Sevr'in daha çok yumuşatılmış hali. Sevr Anlaşması'na göre Türklere daha çok avantaj sağlayan bir anlaşma. Nerede imzalandı? Lozan'da. Lozan nerenin şehri arkadaşlar? İsviçre'nin şehri. Türkiye Büyük Millet Meclisi en başta İzmir'i önermişti. Fakat uluslararası geleneklere göre daha tarafsız bir bölgede bu barış anlaşmasının yapılması gerekiyordu. Bu sebeple İsviçre'nin Lozan kenti barış anlaşması için uygun bir yerdi. Konferansa bizi temsilen İsmet Paşa gitti arkadaşlar. Lozan'a gidecek heyet, yani özellikle Mustafa Kemal Lozan'a giden heyete İsmet Paşa'ya şunu söyledi. Kesinlikle ve kesinlikle kapitülasyonlardan ve azınlıklar sorunundan, özellikle Ermenilerle olan sorundan taviz verilmemesi gerektiğini istedi. Bu durum meclisin azınlıklar ve kapitülasyonlar konusunda taviz vermemesi, taviz vermeyeceği ve tam bağımsızlıktan asla ödün vermeyeceğinin göstergesidir. Konferansa İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Romanya, Yugoslavya, Japonya, Belçika ve Portekiz gibi devletler katıldı. Tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi de katıldı. Yine Lozan görüşmelerine sadece Boğazlar konusu görüşülürken Sovyet Rusya ve Bulgaristan katıldı. Amerika Birleşik Devletleri ise bu görüşmelere sadece gözlemci olarak katıldı.
Arkadaşlar, Lozan görüşmeleri iki kere gerçekleşmiştir. Birinci görüşmelerde kapitülasyonlar, boğazlar, Ermeni yurdu, Musul gibi konularda tam anlaşma sağlanamadığı için İsmet Paşa Lozan'ı terk etmiş ve Türkiye'ye dönmüştür. Bir süre sonra İtilaf devletlerinin teklifiyle beraber görüşmeler tekrar başlamış ve 24 Temmuz 1923'te Lozan Barış Anlaşması imzalanmıştır. Lozan Barış Anlaşması içerisinde neler yer almaktadır? 1. Sınırlar diyoruz. Evet, sınırlarımızdan bahsedelim. Suriye sınırı Lozan'da tescillendi. Suriye sınırını biz daha önce Fransa ile Ankara Anlaşması'nı esas alarak yapmıştık. Suriye sınırını Fransa ile imzalamıştık Ankara Anlaşması'nda. Lozan'da Ankara Anlaşması kabul edildi. Irak sınırında ise bir sıkıntı vardı. Çünkü İngiltere Irak'taki Musul ve Kerkük'teki özellikle petrol yataklarını Türkiye'ye bırakmak istemiyordu. Bunu ileri bir tarihe ertelediler. Yani Irak sınırı tam anlamıyla çözülemedi ve Musul sorunu olarak kaldı. Tabi Suriye sınırı çizilirken de Hatay sorunu yine gündemdeydi. Fakat Hatay sorunu 1939 yılında Hatay'ın Türkiye'ye bağlanmasıyla birlikte çözüme kavuşmuş oldu. Batı sınırında ise Meriç Nehri sınır kabul edildi. Bu Mudanya Ateşkes Anlaşması'nda alınan bir karardı ve Lozan'da tescillendi. Boğazlara baktığımızda başkanlığını Türkiye'nin yapacağı uluslararası bir komisyona bırakıldı. Yani aslında Sevr Anlaşması'nda boğazları yönetecek olan komisyona bir Türk başkan eklendi. Bu da şöyle söylemek gerekir. Türkiye'nin başkanlığında bir komisyonun dahi olması, sonuçta bizim sınırlarımızda ve bizim topraklarımızda olan bir bölgeye İtilaf Devletleri'nin komisyonunun söz sahibi olacak olması Türkiye'nin egemenlik haklarını zedeler niteliktedir ve aynı zamanda tam bağımsızlığımızı da elde edemeyeceğimizin göstergesidir. Tabii biz bunu daha sonraki süreçte çözeceğiz. Yani boğazların tam yönetimini de alacağız. Bunu da videonun sonunda göreceksiniz. Azınlıklar konusuna geldiğinde tüm azınlıkları Türk vatandaşı kabul ettik. Bunun sebebi ise Avrupalıların, yani dış güçlerin iç işlerimize karışmasını engellemek amacıyla yaptığımız bir hamledir bu. Amacımız burada tam bağımsızlıktır.
Nüfus mübadelesine değinecek olursak, yani nüfus değiş tokuşu, özellikle Türkiye'de kalan Rumlar ile Yunanistan'da kalan Türklerin karşılıklı olarak değiştirilmesi kararı alınmıştır Lozan'da. Yunanistan savaş tazminatı olarak Edirne'nin Karaağaç bölgesini Türkiye'ye vermiştir. Dış borçlar hususunda ise arkadaşlar dış borçlarda da Düyun-u Umumiye vekaleti kaldırılmıştır. Böylelikle Osmanlı'nın kalan borçları Osmanlı sınırlarında kurulmuş olan devletlere paylaştırılacaktır. Türkiye'nin Osmanlı'dan kalan borcu 1952 yılında bitmiştir. Ortalama 30 sene boyunca borç ödemişiz. Yabancı okullar sorununa bakacak olursak, Türkiye'deki bütün yabancı okullar Türk devletinin düzenleyeceği esaslara göre eğitim yapacağı kararı alınmış ve daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı kurulduğunda, yani özellikle Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla beraber bizim denetimimize ve yönetimimize alınmıştır. Fener Rum Patrikhaneleri Türkiye aleyhinde siyasi faaliyetlerde bulunmamak şartıyla açık kalması kararlaştırılmıştır arkadaşlar bu patrikhaneleri. Lozan Antlaşması'nın önemi. Yeni kurulacak bir Türk devleti var arkadaşlar. Hem bağımsızlığını hem de toprak bütünlüğünü tüm devletler tanımış olacak. Misak-ı milli sınırları büyük ölçüde gerçekleştirilecek. Nereler dışarıda kaldı? Batum, Hatay, misak-ı milli sınırların dışında kalmış oldu. Günümüze kadar geçerliliğini koruyan bir anlaşmadır bu anlaşmanın bir diğer önemi ise emperyalizme karşı başarılı olması nedeniyle sömürge altındaki milletlere de örnek olmuştur bizim milli mücadelemiz. Milli mücadelenin sonunda bu anlaşmanın imzalanması diğer sömürge altındaki devletlere, milletlere örnek olmuştur. Siz de bunu yapabilirsiniz. Ne demek emperyalizme karşı? Sömürgeci devletlere karşı değil mi? Bunu da aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Lozan'dan kalan sorunlara baktığımızda Musul sorununu göreceğiz. Hatay sorununu göreceğiz ve Boğazlar Komisyonu'nu göreceğiz arkadaşlar. Musul sorunu. <coughs> Saltanatı ve halifeliği geri getirmek isteyen bir grup var arkadaşlar bu dönemde. Özellikle 1924'lü yıllarda, 1924-25'li yıllarda Şeyh Said isyanının çıkmasıyla beraber bir iç karışıklık yaşanmaya başladı. İngiltere'de bu iç karışıklıktan faydalanmak isteyip Musul sorunu görüşme talebinde bulundu.
İç sorunlar, iç karışıklık devam ederken, bu isyanlar devam ederken Musul sorunu İngiltere'nin lehine çözülmüş oldu. İngiltere Şeyh Said ayaklanmasını el altından desteklemekteydi. Çünkü Türkiye'nin bu sırada bu sorunu kısa sürede bitirmesini istemiyordu kendi sorununu çözene kadar ve Şeyh Said isyanı sonucunda Musul sorunu aleyhimize sonuçlandı. Ne demek aleyhimize? Bize karşı olumsuz bir şekilde sonuçlanmış. Yani bizde değil, İngiltere'nin isteği üzerine Irak'ta kalmıştır. Burada bize Musul'daki petrol yataklarından %10 bir hak talep edildi. %10'unu bize vermeyi talep ettiler. Biz de kabul ettik. Fakat bir süre sonra arkadaşlar bizden bu %10'luk dilimi para karşılığında satın aldılar. Ve biz de Musul'daki petrol yataklarının %10'unu geri teslim ettik para karşılığında. Biz burada ne görüyoruz? Bir iç sorunun dış politikayı nasıl etkilediğini, nasıl olumsuz etkilediğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Hatay sorununa gelecek olursak, Ankara Antlaşması'yla hatırlıyorsanız Fransa'nın isteğiyle Suriye'ye bırakılmıştı Hatay. Daha sonra 1939 yılında önce özerk bir devlet oldu, bağımsızlığını ilan etti. Daha sonra referandum ile, yani bir halk oylamasına bağlı olarak orada yaşayan çoğunluk Türk halkı olduğu için halk oylamasıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne katıldı ve Hatay sorunu 1939'da çözülmüş oldu. <clears throat> Boğazlar Komisyonu'na bakacak olursak, <clears throat> Boğazlar için şöyle bir sıralama var. Sevr Antlaşması'nda sadece Boğazların yönetimi İtilaf Devletleri'nin oluşturduğu bir komisyona verilecekti. Lozan Barış Antlaşması'nda bu komisyonu kaldırmadılar. Komisyon kalmaya devam etti. Fakat bu komisyona bir Türk başkanlık edecekti. Bu durum hala bizim tam bağımsızlığımıza ulaştığımızı göstermez. Bizim tam bağımsızlığımıza burada gölge düşmüş durumda. 1936 yılında ise arkadaşlar Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalayarak Boğazların yönetimini tamamen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aldık ve bu sorunu çözüme kavuşturmuş olduk diyoruz. Ve inkılap tarihimize dair bütün konularımızı burada bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hayatınızda ve liselere giriş sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.